Gaza basar Ver ana ben anasını.
Oğlum biz kendimize baksak var ya kralız kral kral bak bak bak.
Masal gel elimiz.
Cik.
Öyle şey olur mu? Cik neymiş?
Selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün cezalı bir oyun oynayacağız. Eşim ve kız kardeşim. Balonların içine cezayı ben hazırladım. Hiçbirisi bilmiyor ne olduğunu içinde. Balonları herkes sırayla istediğini seçip patlatacak. İçinden çıkan cezayı yapmak zorunda kalacak. Hazır mıyız?
Evet.
Hayır.
Ve videomuz başlasın.
Acı biber ye.
Denedik biberin tadı nasıl?
Öteki dünyaya gittim geldim.
Ye ekşitmeme.
Limon ye ve yüzünü ekşitmeyeceksin. Limonu ikiye kesiyoruz hemen.
Ha böyle.
Hepsini bir anda ağzına atacaksın. Komple ağzına.
Öyle kabuklu yiyemem.
Hadi hepsini. Isır. Yüzünü ekşitme. Ekşitme. <laughs> Ağzım sulandı. <laughs> Ekşitme suratını çiğne.
Ekşitmeyeceksin yoksa o fazladan cezayı sen ya- yaparsın.
Evet. Ekşitme suratını hadi.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Hayvan taklidi. Allah belanı.
Doğal da.
Cik.
Öyle şey olur mu? Cik neymiş? Kuşlar ters uçmaya başladı o sesten sonra.
Kuşlar beni de alın.
Maymun taklidi yap maymun. Maymun taklidi.
Hayır maymun yapamam.
Neden?
Maymun yapamıyorum.
Ya.
Miyav.
Hayır hayır tavuk taklidi yap o zaman. Horoz taklidi yap.
Kesin ters.
Kıyafetin ters.
Oğlum biz kendimize baksak var ya kralız kral kral bak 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 babayı seyret bak.
Hayır ya. Bu bu
Ne?
Bakayım göster.
Bakalım bakalım biz de bakalım.
İyiyim ben iyiyim. Sağlamım. Sapasağlam ayaktayım. Hacı yatmaz gibi sağdan yiyorum, soldan yiyorum. Bir türlü düşmüyorum bak.
Ana boş lan.
Şansıma arkadaşlar. O fazlalık balon şansıma.
Hayır öyle bir şey yok.
Saçmalama hayır.
Fazlalık olan da o.
Ama tamam
Devam
Demek ki
şans
devam.
fazlalık yokmuş.
şans.
Bozma.
Hayır olmaz.
Olmaz.
Hayır olmaz.
Boş.
O nasıl olabiliyor ya? Kaç tane koydun?
Ya o biliyordum böyle şeye geleceğini ya.
Bakayım bir.
Hadi.
İ- Hep
Ne?
Iıı, Hadi
bana denk geliyor. İ-
Ne çıktı?
bakayım. İğrenç karışım ye.
İğrenç karışım ye.
Bardağını göster.
Evet.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Biraz önce boş dediğimiz şey.
Çıkmış mı?
Cezası burada.
Tamam bırak onu.
Bak bunu açmadım en son taş kağıt makasla oynayacağız bunu.
Tamam.
Orada iş balonun altındaymış. Boş dedik.
Baktın değil mi ona?
Vallahi bakmadım ha direkt kağıdı gördüm. Al sen de bak.
Yemin et.
Vallahi bakmadım.
Birbirlerine olan güven.
O en son.
Ay.
Aleyna ne yapıyorsun Aleyna?
Karışık.
Az bir şey koysana o ne öyle?
Sus bir.
Ay.
Bir çok konuşma ya.
Şeker de ataydın bari biraz içine.
Bakayım bir.
Ay iğrenç.
Ne var? Ayran. Limon.
Ayran, limon, ketçap, mayonez.
Su da kataydın bari biraz içine ya. Birazcık da su kat.
Baharat falan var mı?
Baharat da var.
Ya abartma buradaki malzemeler. Yok ya getir hepsini içeridekileri.
Burada soğan da var. Soğan da katabilirim içine.
O başka cezadır.
Hadi içmeyeceğim. Şey aman e, koklamayacağım.
Ne yapacağım? İçmeyeceğim dedim. İçmeyeceğim dedim.
Koklama hadi iç.
Hepsine.
Ha?
Hadi. Oo yarasın.
Dur lan patlamadı o. Onda bir hayır var. Bunu birisi okumuş. Buzlu suya ellerini sok diyor.
Hadi bakalım.
Ama biz bunu değiştirmiştik.
Evet.
Tamam. Getirin.
Hemen basıyor.
Hepsini dökeceksin ha.
Evet. Hepsini.
Oğlum hepsini olmaz saçmalama.
Hepsini, hepsini.
Hepsine hepsine.
Hepsini atacağız.
Hasta olurum.
Hasta olmazsın.
İşte o yüzden dedim sana en sona bırak diye.
Ya of, Kübo çek.
Tamam dursun dursun dur dur dur. Dur.
Testo geri dönelim.
Tamam döneceğiz zaten.
Ama altıma sıçtım Testo nasıl yapacağım ben?
Yok.
Bastır hızlı bastır. Hop. Makyaj yap.
Oo!
Kaşını keserim düzgün yap.
Gel gel. Şşş.
Doğan SLX sarılara biteriz. Hayır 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 bir yanlışlık var. Esmer'i çok severiz. Label C5 2 var.
Bastır.
Ana boş. Ana bu mu?
Ne?
Kafanda yumurta kır.
Nerede o deve kuşu yumurtası vardı bir tane.
Hayır ya, hayır ya. Testo Taylan.
Gözlüğü ver gözlüğü. Gözlüğü ver. Gözlük masrafına çıkartırım.
Bir şey söyleyeceğim.
Enişte bak çok sert vurma ha. Burnunu
Aleyna buranda yumurta izi çıkartacağım böyle var ya şişecek buram böyle. Gel. Gel masal. Tut. Bir. İki. Masal gel elimizi yıkayalım masal.
Başından aşağı bir bardak ayran dök.
Hadi bakalım.
Evet.
Bu video var ya hakikaten hiç istediğim gibi olmadı.
Bardağa gerek yok.
Bu videoda yanan ben oldum.
Bardağa gerek yok. Hayır.
Aleyna perişan ederim seni.
Hayır hayır. Bir bardaklık dökeceğim zaten merak etme. Rahat ol.
Sırtıma mırtıma denk gelir.
Ey kafana.
O şişeyi aldığım gibi peşlerim seni.
Hazır mıyım?
Evet.
Başlıyorum.
Uh, tamam çok soğukmuş.
Bir dakika bir bardak olmadı ama.
Tamam tamam oldu oldu.
Bir bardak olmadı.
Oldu. Bitirdin değil mi onu?
Yumurtadan daha pis kokar. Sakin ol.
Evet son ceza. Şimdi bu yere düşmüştü ve biz boş sandık balonu görmedik, açmadık da. Şimdi cezayı açıyoruz.
Ve bunu taş kağıt makasla belirleyeceğiz.
Taş kağıt makas yapacağız. Hadi.
Kim belirlerse.
Cezayı göster.
Soğan soy ısır. Üç mü tek mi?
Üç.
Taş. Hadi. 1, 2, 3. 1, 0. 1, 2, 3. 2, 0.
Hayır. Bir bir.
Sen böyle yaptın ben böyle yaptım Aleyna.
Tamam ilkinde böyle yaptım.
Tamam ben makas yapmıştım 1 0.
Makas mı yapmıştım?
Tabii. Kayıtlar var yani. 2 0 öndeyim. Tek atış. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3.
Aa!
3 0. Isır bir kere daha ağzında. Isır ısır bırakma.
Hayır be.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Biz videoyu çekerken çok eğlendik. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın videomuzu. Bir sonraki kışkırtmada cezalar ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Ya sen var ya. Kırılmamış ki. Kesti kırıyorum. Emine ve ince ben. Arkada. Hayır yapma.
Bir dakika kız bir testi kıracak hevesi var.
Yavaş.
<laughs> Testiyi kır lütfen.
Dur çocuk var elimde.
Hey, hayır hayır.
Elimde çocuk var. Elimde çocuk var. Tişörtümü yırttı ya.
<laughs> Masala bak.
Hayır uzak dur. Uzak dur benden katil. Yaklaşma bana katil.
Buraya bir testi müziği.
Şarkı söyle ama.
Kınayı getir aney.
Testi müziği bu mu oluyor?
Bir çaka atarım gözlüğümü takar birden gaza basarım. Ver ana ben anasını satarım.